Gündemle devam ediyoruz sevgili seyirciler. Her bir desen ve motif tarihi bir yolculuk. Tahta levhalara ince kadın ruhu dokununca ortaya birbirinden güzel eserler çıkıyor. T R T Haber muhabiri Cihangir Çetin Kastamonu'da ahşap oymacılık kursuna katıldı ve bütün bunların nasıl yapıldığını yerinde inceledi.
Iskarpele ve tokmak sesleri Kastamonu'daki El Sanatları Eğitim Merkezi'nden. Ahşap oymacılık kursunda ecdadın hatırası Osmanlı ve Selçuklu motifleri burada ahşaba ince ince işleniyor ve yeni nesillere aktarılıyor. Şu anda yanımda El Sanatları Eğitim Merkezi Müdürü Basri Bey var. Efendim, ilk olarak bu kurs fikri nereden çıktı, nasıl aklınıza geldi?
Efendim proje Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nındır. E, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndır yeni adıyla. Bu kır, kırsalda çiftçilerin okula gidemeyen çocuklarını e, değerlendirmek, onlara iş imkanı sunmak amacıyla yatılı ortamda bu, buraları hazırladı. Türkiye'de altı tane. Birisi de Kastamonu'da.
Efendim, kurs sürecini anlatır mısınız? Ee, kaç tane kursiyerimiz var? Ee, ne kadar sürüyor, kaç ay sürüyor eğitimler?
Eğitimler ortalama sekiz ayda sürüyor. İş gücü yetiştirme kursu bunlar. Sertifika veriliyor onlara ve bu belgeleriyle birlikte esas öğrendikleri bu sanat çevrede iş imkanı bulma yoluna gidiyorlar. Şu anda Kastamonu'da sivil anlamda on dört atölye oluştu.
Evet, gördüğünüz gibi Kastamonu hem Evliyalar şehri hem de bu tarz el işlemelerinin olduğu tam bir kültür şehri diyebiliriz. Tokmak sesleri ve aynı zamanda da ıskarpele sesleri ben de ilk defa burada gördüm ve sesini duymuş oldum. Usta öğreticilerle yürütülüyor eğitim. Efendim, e, nasıl gidiyor kurs? Şu anda mesela neler yapılıyor bize? Burada kullanılan aletleri anlatın, neler yapıldığını anlatın, merak ediyoruz.
Tabii. Şimdi Kastamonu'da uzun yıllardır eğitim vermekteyiz oymacılık üzerine. Ee, kursiyerlerimiz ilk kursa geldiği zaman alıştırma parçası dediğimiz eğitim parçaları üzerinde eğitim veriyoruz. İlk önce motifleri çizimini gösteriyoruz. Görüldüğü gibi arkadaşım şu anda çizim yapıyor.
Mesela hangi motif bu efendim?
Yarasa üçgen motifi dediğimiz bir Osmanlı motifidir. Genelde çerçeve, işte kapı sövelerinde kullanılan bir motiftir. Biz bunları mobilyalara aktarıyoruz şu anda. Yine göbek kısmında Selçuklu dönemine ait bir motif kullandık. Ee, gördüğünüz parçalar sehpa üzeri, e, sedir yanı, yine sedir önü. E, motifleri genelde günümüz mobilyalarına aktarmaya çalışıyoruz.
Peki aletlerden bahsedelim. Şimdi bildiğimiz çekiçten, tokmaktan biraz daha farklı galiba.
Tokmak ve ıskarpile kullanıyoruz. Tabii bunun değişik e, ağızlı olanları var oymacılıkta kullanılan. Şu anki bizim kullandığımız motiflerde düz kalemleri kullanıyoruz.
O zaman soralım hemen. Hanımefendi, siz şu anda ne yapıyorsunuz?
Şu an oyma işlemini gerçekleştiriyorum. Önce arkadaşımda olduğu gibi çizim yapılıyor. Daha sonra belirli çizgilere vuruyoruz ve şu anda oyma işlemini yapıyorum ben.
O zaman bir görelim canlı olarak nasıl yapıyoruz?
Tabii. Şu şekilde sırasıyla.
İlk önce herhalde bir işaret bırakıyorsunuz. Yavaş yavaş soyuyorsunuz.
Evet, evet. Ee, aşama aşama diyeyim. Öncelikle şöyle yavaş bir şekilde alıyoruz. Daha sonra belirlenen çizgiye kadar
Ne zaman başladınız bunu yapmaya?
e,
Yani bu e, tahtaya, bu ahşabı işlemeye ne zaman başladınız?
bir gün önce başladım.
Bir günde bu kadar ilerledik.
Evet. Ortası daha önce yapılmıştı. Çerçevesini işliyorum şu anda.
Evet, e, Sayın Hocam, şimdi aletleri tanıdık, motifleri tanıdık. Biraz e, farklı motiflere bakalım isterseniz. Mesela şurada farklı bir motif görüyorum ben.
Yine Selçuklu dönemine ait e, geometrik bir bezemedir. Genelde e, daha önceki tarihlerde işte mihrap, minber göbeklerinde kullanılan, kapılarda kullanılan bir motif. Biz bunları genel olarak günümüzde kullandığımız mobilyalara aktarıyoruz.
Gerçi çok da aşina olduğumuz bir desen. Evet. Hani eski mesela İstanbul Üsküdar'daki camilerde filan ben de hatırlıyorum. Hakikaten minber, mihraplarda. Evet. Mesela bu kaç günde yapılabiliyor?
Şimdi bu tabii kendisini geliştirmesine bağlı. Şu anki kursiyerlerimizin iki aylık bir evreden geçtiler. Zaten ilk bir ayı dediğim gibi e, alıştırma parçalar. Yani bir ay boyunca şu gördüğünüz motifi bir, e, on defa yirmi defa bozarak yeniden yapıyoruz. Ondan sonra e, iş parçalarına geçiriyoruz.
Hangi ağaçtan yapıyoruz?
Bunlar çam ağacı. E, genelde oymacılıkta çam, kayın ve ceviz ağacı kullanıyoruz. Ama Kastamonu yöresinde genelde çam kullanıyoruz.
Evet. Şimdi hocam genel olarak baktığımızda e, ben hep bayan kursiyerler gördük.
Evet.
E, kaç kursiyerimiz var? E, genellikle herhalde bayanlar ilgi gösteriyor buna.
Bu atölyemizde üç kursumuz var. Toplam kırk altı kursiyerimiz var. yüzde doksan beşi bayan.
Şimdi arkamızda da birbirinden güzel eserler var. E, hocam isterseniz baştan itibaren bakalım, ben de çok merak ediyorum. Mesela bir koltuk var. Şuradan başlayalım isterseniz.
En başta gördüğünüz bir koltuk yanıdır. Ee, Ankara Keçiören Belediyesi'nin yaptırmış olduğu Estergon Kalesi'ne yaptığımız ürünlerin bir örneğidir. Ee, birçok yerinde kullandık. Yine Kastamonu'ya özgü motiftir. Yani Türkiye'nin veya dünyanın hiçbir yerinde bu motifi göremezsiniz. S motifidir.
Biraz daha ilginç motifler var mı? Mesela e, işte tabii camilerde, minberlerde kullanılan motifleri gördük. Şurada askıda olan ne? Bir sehpa ayağı gibi.
Sandalye e, ön ayakları. Yine onun yanında daha dikkat çekici olan küntekari dediğimiz küçük parçacıkların metal çivi kullanmadan bir araya getirerek bütün tablolar haline getirilen bir motiftir. Yine o da cami kapı ve kapılarında ve mihrap minberlerinde kullanılmıştır. Yine gördüğünüz gibi sekiz, sekiz uçlu bir yıldız vardır. Kastamonu'da bir tarih kenti olduğu için eski konaklar çok. Yani genelde konakların tavan göbeği süslemelerinde kullanılmıştır o da. Yine burada gördüğünüz Selçuklu motifinin farklı bir deseni.
Evet.
Yine o da çeyiz sandığımızın ön ve arka parçaları.
Yine gördüğünüz Selçuklu motifi yer sofrası üzeri. Yani genelde
Son olarak herhalde e, şu var hocam. Bir de içi oyulmuş, biraz daha diğerlerinden farklı.
evet.
O yapımı biraz daha farklı.
Bu fark olarak bu, bunu biz kendimiz kalıp olarak kullandığımız parça. Yani çizimlerde kalıplar kullanıyoruz. Şablon olarak çıkardığımız bir parça. Yine dediğiniz gibi kesme olarak da yaptığımız işte mihrap yanlarında, korkuluklarında, cami korkuluklarında kullanabiliyoruz.
Evet. Tabii burada el emeği göz nuru eserleri görürken onların nasıl meydana çıktığını da aslında şu tezgahtan da anlamak mümkün.
Evet.
Yani değil mi hocam?
Yine evet, oyma tezgahları, gördüğünüz tezgah en az yirmi beş yıllıktır.
yirmi beş yılın emeği var burada.
Evet. En az yirmi beş otuz dönem kursiyer mezun etmiştir. Yani her kursiyerden bir iz taşımaktadır illaki. Yine elimde göstermiş olduğum alet de parçaları sıkıştırmakta kullandığımız işkence aleti. Ee, genelde parçaları bununla sıkıştırıyoruz. Çünkü kesici kalemler kullandığımız için yaralanmalara da sebebiyet verebiliyor o yüzden.
Kursiyerlerimize mikrofonu uzatmak istiyorum. Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, siz nasıl bu kursa katıldınız? Ee, bu fikir size nereden geldi? Evdekilerin tepkisi nasıl oldu?
Önceden ben çok istiyordum ahşap oymacılığını, seviyordum da. O yüzden geldim. Hani e, bu işi de ileriye götürmek istiyorum inşallah.
Şimdi siz bu fikri söylediğinizde evde işte eşiniz ya demedi mi? Ya ne işin var kursta, gel otur veya çocuklarınız filan <laughs> nasıl tepki verdiler?
E, ben çok istekli olunca onlar da <laughs> yani iyi karşıladılar.
Evet. Kolay gelsin diyelim o zaman. Sizin de e, tablanız bayağı büyük. Siz de Selçuklu motifi üzerindesiniz. Şimdi ne yaptınız ve şu anda hangi işlemdesiniz? Bunu bize bir anlatın ilk önce.
Şu anda oyma işlemindeyim ben. Ee, çizme bitti, vurmaları bitti. Tek tek oyuyoruz.
Siz ne zaman geldiniz? Siz ne zaman başladınız kursa?
İki buçuk ay oldu geleli. Zaten e, eskiye dayanan bu sanatı öğrenmek zaten içimde vardı, yani nasıl yapılır gibisine. O yüzden başvurdum, oldu ve çok güzel. yirmi günde öğrendik. İlerletmek istiyorum.
O zaman biz de başarılar dileyelim size bu yolculuğunuzda. Hocam aynı zamanda e, tabii bütün el sanatlarında olduğu gibi bunun da püf noktası ne? Sanki biraz dikkat ve sabır isteyen. Çünkü ince ince küçük motifler işliyoruz.
Tabii e, mutlaka oymacılık sabır işidir. Yani defalarca yapıp bozuyoruz. Özellikle alıştırma döneminde yani yine mi bozuyoruz, yine mi bozacağız gibi şeylerle çok karşılaşıyoruz. Yani belki de yüz defa parça yenileten kursiyerlerimiz var ama sonuçta bu işin olduğunu görüyorlar. Dikkat etmişsinizdir. Yani yaş ortalaması da çok farklıdır.
Yine bir kursiyerimize mikrofonu uzatayım. Hocam, efendim kolay gelsin.
Siz de yine Selçuklu e, dönemi. Sizin üzerinde çalıştığınız daha da büyük. Yani normalde bir tekli tabloları gördük. Bu herhalde üçlü. Bu nedir?
Bu sedirin e, yaslanılacak kısmı, büyük bir kısmı bu şekilde monte edilecek.
Siz nasıl başladınız? Burada vakit nasıl geçiyor? Bize biraz burayı anlatın.
Gerçekten çok güzel geçiyor. Hani buraya e, ilk başta e, bir boş zamanımızı değerlendirelim gibi gelmiştik ama gerçekten çok sevdik, yani severek yapıyoruz. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Çok yani severek yapıyoruz.
Peki bu e, merak nereden geldi size? Yani evde oturuyordunuz birden işte ben bu kursa başlayayım mı dediniz, yoksa sizi bir şey çekti mi? Bir sebep oldu mu?
Yani e, doğal e, bir kere hani yaş- yaptığımız ortamda kimyasal bir şeyler yok. Ağaç gerçekten doğal bir şey. Hani motifler de güzel, öyle yapabilir miyiz, sonra da devam edebilir miyiz diye düşündük. İnşallah sonrasında da yapmayı düşünüyoruz.
Tabii yediden yetmiş yediye dedik. Ee, yine burada genç bir kursiyerimiz var. Canla başla çalışıyor, oymaya çalışıyor. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ee, siz şu anda bayağı dikkatli bir şekilde çalışıyorsunuz. Bu Osmanlı motifi. Selçuklu'dan sonra Osmanlı'ya gördük. Ee, kaç kaç yaşındasınız efendim?
on yedi.
Sizde nereden uyandı bu merak?
Bana bir hocam tavsiye etti buraya gelmemi. Benim hiç aklımda yoktu normalde. Hocamın isteğiyle geldim buraya.
Ee, ahşap oymacılığı isteyenler şehir dışından da olsa gelip yeter ki ben öğrenmek istiyorum, ben bu işe meraklıyım desin. Çünkü burada yatılı kalma imkanları da var. Aynı zamanda İşkur'un verdiği e, cüzi bir miktar para da var. Tabii bir küçük bir büyük gidiyoruz. Efendim siz de dikkatli bir şekilde uğraşıyorsunuz. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Siz nasıl başladınız bu maceraya, bu kursa?
Baba, arkadaşlar söylediler. Onların şeyinden katıldım.
Zorlanıyor musunuz?
Hayır, zorlanmıyorum, kolay.
Siz kaç gündür çalışıyorsunuz bu tablo üstünde?
İki ay.
Gördüğünüz gibi birbirinden güzel eserler var. Ve aynı zamanda da arka tarafta da e, burada kursiyerlerin ürettiği el emeği, göz nuru yine eserler var. Mustafa Hocam, bunlardan biraz bahsedebilir misiniz? Yani mesela şu gördüğümüz e, artık ne oluyor? Evet. Kitaplık mı, duvar ünitesi mi?
Gördüğümüz yok. Hayır, e, şerbetlik diye geçiyor. E, evet, bu eski e, konaklarda evin bir köşesinde işte e, kahvelik, şerbetlik gibi böyle e, ve vitrin amaçlı kullanılan e, malzeme bu.
Şerbetlik ne oluyor hocam?
Bunun e, malzemesi çam, sarı çam. Kastamonu yöresinde çokça e, olan bir ağacımız. Biz de bunu değerlendirmek amacıyla genelde e, çama döndük. Daha önce e, ceviz çalışıyorduk. Dedik ki Kastamonu yöresinde ceviz fazla kalmadığı için, çam da çok olduğu için ürünlerimizi hep çamdan yapmaya başladık.
Peki hocam, bu ürünün yapılması e, bir kursiyerin ya da diğer kursiyerlerin kaç gününü, kaç haftasını, kaç ayını hatta alıyor?
Ee, şimdi tek başına değil de grup çalışması olursa e, böyle bir şey Üç kursiyer bir haftada bitirir. Beş günde biter yani bu. Beş günde bitirirler.
Gerçi el emeğinin fiyatı pek sorulmaz ama diyelim aynı zamanda herhalde satıp para da kazanabiliyorlar. Emeklerinin karşılığını alabiliyorlar. Dışarıdan bir vatandaşımızın çok hoşuna gitti. Almak istiyorum dese ne kadar öde, öder buna?
E, beş yüz lira ile yedi yüz lira arasında fiyatı değişiyor. E, dediğiniz gibi tabii emeğin e, karşılığı parayla ölçülmez ama e, buradan bizdeki e, kursu bitiren kursiyerler bu işleri yapan dışarıda atölyeler de var. Bizden mezun olan öğrenciler işleri açtılar Kastamonu sanayisinde. Onlara parça başı bunları çalışabiliyorlar. Yapılabiliyor evlerinde yani bunu parça başı yapabiliyorlar.
Evet hocam, isterseniz bu tarafta da ben e, birbirinden güzel sandıklar görüyorum. Şöyle buyurun, şunlardan başlayalım. Mesela bunlar ne?
Onlar e, küçük Yemeni sandığı dediğimiz sandıkların ayak kısmı efendim bu. E, kenarlar e, parça kare ayak ve kayıt birleştirme şeklinde. Normalde bunların bir de düz ayakları oluyor ama biz bu daha görselliği bakımından hoş durduğu için e, bu şekilde çalışıyoruz.
Burada da bir sandık var galiba. Daha tam çakılmamış ama herhalde işlemesi bitmiş.
Bu bildiğimiz, evet, takıldı, evet, işlemesi bitti. Kapağı takılmadı. E, ceviz sandığı, eskiler çeyiz sandığı derler ya. Ceviz sandığı bu. En büyük modeli bu zaten.
Bu çam değil galiba hocam.
Değil, bu ceviz. Kastamonu yöresinde yetişen cevizden mamul. Zaten bu çeşit oymalar sert ağaçta daha hoş oluyor. Yumuşak ağaçta çalışması bu motifler daha zor.
Son olarak da şu sandığımıza e, dönmek istiyorum. Bu nedir hocam? Şöyle bir alalım.
Bu Yemeni sandığı diye tabir ediyoruz. Hediyelik daha doğrusu. Hediyelik veya nişanda falan şimdi götürme artık adet oldu ya böyle küçük sandıklardan. Onun için hediyelik de olabiliyor. Ya esas ismi Yemeni sandığı diye geçiyor bunun. Buna da daha ayağı takılacak. Demin göstermiş olduğum ayak buna takılacak. Bunun daha küçük boyutlu olanları var. Daha büyük boyutlu olanları var. Bu orta kısmı. Ee, bunlarda da değişik.